Oğlum, kardeşim, ne yapıyorsun?
Efendim, ne yapıyorsun?
Zombik ne yapıyorsun oğlum?
Lan dur, adamın sümüğünü alayım, dur dur.
Lan adamın sümüğünü, oğlum bu heykelin sümüğünü ne yapıyorsun?
Ah.
Adam dudağında ne geziyorsun sen lan?
La oğlum dur, içeri az zorla da bir gireyim ya, titretip duruyor beni.
He? Adam öpücük atıyor ya.
<laughs> Ya giremedik oğlum ya.
Şaka gibi arkadaşlar ya. Vallahi ya. Kankacım jungle'dayız. Jungle ne demek?
Orman demek.
Orman demek. Abi oha. Aa, aşağı düşüyordum.
Lan nereye gittin?
Abi düştüm. Kanka aşağı düştüm.
<laughs>
Kanka görev var galiba.
Aha.
Reis buldu. Reis buldu. O dudağın içine top koyacağız.
E, gördüm.
Gördün mü? Şurada top var. Evet bu arada bu arada arkadaşlar sizden bu videoya kaç like istiyoruz?
<laughs> on bin like.
on bin like. Zombik ve Steve on bin like istiyor sizden.
Evet.
Hadi bakayım arkadaşlar.
Evet evet yürü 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 yürü.
Like gömçürtmeyi unutmuyorsunuz kankacığım.
O ne lan?
Şimdi ne olacak ki bu topu koyunca acaba? Çok merak ettim.
Ben bilmiyorum ki ya, keşke ben gireydim adamın ağzına ya.
Aa, topa tutunacağız, fırlatacak bizi. Çakal. Çok zekice. At topun içine.
Değil.
Lan niye atmadın içine?
<laughs> Ya bir sen bir bırak.
Atsana. At bakayım. Aa girmiyor lan bu.
La bir çekil.
Bırak beni bırak. Hadi yap. Gel. Şu eller, elleri çok merak ediyorum ya. Ne olacak? At abi bırak. Aha. Elin üstünde dur kanka.
Allah!
Oh!
Lan beni fırlattı, gittim ben.
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Tüh, aşağı düştüm ya.
Sen gidemedin.
Ama olmaz ki. Abi ya.
<laughs> Time başlasın sen.
Oo. Ben bir daha geleceğim abi, dur bir dakika. Aa top içinde. Abi dur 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 geliyorum.
Elin içine çık.
Kanka.
Ha geliyorsun.
Oo!
Gene gelemedin. <laughs>
Aa, çok sinir bozucu kardeşim ya. Bu nedir ya?
Hadi kardeş.
Ama çok güzelmiş kardeş bu harita ya. Ben seviyorum ya.
Ha iyi, buraya mı geldin? Güzel.
Geldim geldim. Neredesin kanka?
Geldim geldim. Bu ne ne?
Calım mı? Ben de calıyım. Bir dakika dur bakayım.
Ha.
Aa terazi.
Senin adın Hüsamettin olsun mu?
Vallahi burada şey var. Ağaçtan bir şeyler düşmüş kanka. Ceviz mi bu?
Kokonat düşmüş. Kokonat, kokonat.
Kokonat mı ceviz mi abi? Hindistan cevizi değil.
Kokonat düşmüş. Kokonat, kokonat.
Kokonat. Bir dakika şunun içine mi koyacaksın? Oraya atacaksın.
Bunun içine.
Ee, peki nasıl çıkacağız?
Tabi böyle bir... Şimdi sen atacaksın buraya.
Lan gitti.
<laughs>
Ay arkadaş ya. Kanka gir onun içindekini at.
Allah Allah, baba yapacağım var.
Evet babamın uşağı var. Allah Allah. E, oğlum hep sen geçiyorsun. Bu sıra ben bu sefer ben çıkacağım buraya.
<laughs>
Gel, gel buraya at. İndir bakayım. İndir gelsin. Kokonatları at.
Attım kokonatları.
Oğlum ne çabuk şey oldu ya.
Ney?
Kanka. Tüh. Sen neredesin şimdi?
Şimdi bak, mantık ne biliyor musun?
Bir kişi binecek, bir kişi.
Ben bineceğim. <laughs>
Yok. Yok öyle bir dünya yok. O işi geçecek. Gel al sen şu kokonatı koy şunun içine. Çabuk gidiyor kokonat. Lan kokonat gidiyor.
Kokonat aşağı düştü.
Bir dakika, kokonatı buradan nasıl atacağız ya?
Sen bin içine, sen bin içine, ben geliyorum.
Hadi kankacığım kokonatları gönder.
Abi kaslı çocuğumu, kaslı çocuk oldum nasıl belli bak.
Ben kokonat gibi. Oha, iki tane birden kokonatı götürüyor adam ya. Adam gibi adam arkadaşlar. Vay yavrum vay, kendisi de bindi. Hoppa kanka.
Aa kaydedildi, ben atıp geliyorum.
Atla atla gel. Kanka gene bir öpücük muhabbeti var burada.
Onun adı en sonunda adamın ağzına giriyoruz herhalde.
Anladım. Adamın ağzına yeni altın e, şey yapacağız. Bak elimde, gel kanka. Hemen de çözdüm yemin ederim. Çok
Aa nasıl çözdün acaba? İlk map'ten hiç anlaşılmıyor.
evet. Evet. İlk map'ten hiç anlaşılmıyor. <laughs> Evet şimdi şöyle bir yerleştireyim şu arkadaşa.
<laughs>
La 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 la.
Ben...
La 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 la.
Hu! Bu sefer de ben geçemedim ya.
Hoppa! Yapma. Ben geçtim. Kanka.
<laughs> Efendim?
Yine galiba öpücük muhabbeti var burada.
Gene mi ya?
<laughs> Allah.
Ya bekle de ben de geleyim, bekle ya.
Gel. Tamam, seni bekliyorum zaten. Bir şey yapmıyorum kanka. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Abo oğlum.
Abi ben gelemiyorum ki, benim karakter zıplamıyor.
Kanka sen zıplamayacaksın zaten. O seni zıplatacak.
E zıplamıyor ki.
Bekleyeceksin. Niye zıplamıyor?
Ne bileyim dayı.
Ya demek ki vazgeçme.
Deniyorum abi. Abi deniyorum abi.
Vazgeçme. Ben seni bak el sallıyorum sana. Görüyor musun beni? Kokonatlar var burada.
Abi geliyorum abi.
Ya. Adam düştü gene ya. Kanka.
Ayıp değil mi?
Kanka burada yine zaten bir mevzu bahis söz konusu. Hadi gel bekliyorum.
Oo, hiç gelemem kanka bahis işlerine.
Kanka gene galiba burada bir öpücük mü?
Allah Allah, beni fırlatmıyor oğlum bu.
Nasıl fırlatmıyor lan?
Bildiğin ilkinde ne güzel fırlat dedi, şimdi fırlatmıyor.
Kayde kaydedilmiyor mu oyun?
Bilmiyorum ki. Sen bakacaksın birader ona, ben mi bakayım ona da?
Biraderim bir dakika, ben buradan yukarı doğru çıktım. Geniş toplardan buldum. Bir dakika seni hemen geçireceğim buraya. Seni kurtaracağım.
Allah Allah, parmağın ucuna gidiyorum gene aşağı tutturup duruyor.
Hadi bakayım. Kankacığım seni şimdi kurtaracağım. Bir dakika. Bu topu niye gönderemiyorum? Evet bu topu bu topu niye atamıyorum la ben?
Hadi kalk.
Evet git. Allah Allah.
Ee...
Bu. Ah, yürü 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 yürü. Yürü.
Aha geliyorum galiba. Lan yok abi, ben oraya kadar gelemiyorum ya.
Gel, gel, gel. Kanka altın topla ben şimdi geliyorum. Seni kurtaracağım. Bekle. Bir daha dene. Bir daha dene kanka.
Allah Allah. Lan sen ne yapıyorsun?
Oğlum ben top buldum burada gene. Adamın öpücüklü ağzına gene top götüreceğim. Anladığım kadarıyla.
Yok abi ben, beni zıplatmıyor. Git bir checkpoint checkpoint bir şey sinir bozdu ya.
Bir daha deniyorum. Oğlum bu altın top olayı Burhan altın topu anımsattı bana. Bir dakika dur.
<laughs>
<laughs> Altın top, Burhan altın topu kimler biliyor? Yorumlara yazsın bakayım. Evet. Şimdi şuraya koyalım. Allah Allah.
Abi yemin ederim elin altına giriyorum böyle, beni aşağıya bırakıveriyor bir anda.
Niye koyalım? Allah Allah.
Vallahi çok garip ikililer.
Kankacığım dur şimdi seni kurtarmaya geliyor kardeşin. Evet. Ama çok zevkli bir bölümmüş biliyor musun burası?
Yemin et ya, tih ya.
Burası. Aa, aşağı düştüm lan. Az kalsın. Ha tamam neyse tamam. Bir daha dene oğlum.
Nereye düştün?
Gelemiyor musun ya?
Lan denedim denedim, on beş dakikadır burayı döneyim zaten.
Allah Allah. Tam senlik bir harita burası aslında da. Vallahi.
İşte acemileşmişiz biraderim ya.
Kankacığım sen çok unutmuşsun ya arkadaş.
Allah Allah.
Hala mı gelemiyorsun? Canım benim.
Kanka yemin ederim el hani havaya kalkıyor ya.
Hı?
Havaya kalkarken beni el bırakıyor aşağı. Hani elin içinden geçiyorum.
Kanka dur bekle.
Adamsın be.
Atla kanka aşağı. Gel.
Bak şimdi sen aldın ya checkpoint, bak bak nasıl geliyorum.
Gel kankacığım gel.
Yok gelemedim. Gene zıplayamadım.
Gene hay Allah'ım ben de gene düştüm aşağı.
<laughs>
Her zamanki gibi hiç vakit kaybetmeden öldüm.
Aha geldim.
Hoş geldin gel kardeşim.
Hoş bulduk biraderim.
Kanka buradan ne yapacağız? Asma bahçeye
Bir sal burayı, ben yaparım ben.
Hadi bakalım.
Oğlum iyi ki sal dedik ha.
<laughs> Kanka çok zevkli ya böyle ağacın üstünde. Salına salına gizlice.
Ne gideriz aynen.
Girdin kanıma gizlice. Hadi bakalım.
Ay sese bak be, iğrenç.
Kankacığım hadi ya atla. Seni bekliyoruz. Bak yine düştüm senin yüzünden.
Sal da atlayayım yani.
Lan oğlum ben düştüm zaten aşağıya. Neyi salayım?
Ya
Sen keçi misin seni salayım ormana?
bir kes ya bıdı bıdıyı.
Bir, bir türlü geçemedin ya. İyice dayaklık oldu seni hadi.
<laughs> Harbi geçemedim, elimi atamadım.
Bak. Üçe kadar sayıyorum. Atlamazsan geliyorum. Bir. İki. Lan Allah'ım yarabbim şabalak ya. Şuna.
<laughs>
Ya arkadaş. Böyle geçeceksin işte ya. Ne uğraşıyorsun ya? Adamı uğraştırıyorsun ya. Bak iki dakikada iyice nooblaştın sen.
Kes.
Arkadaşlar iyice nooblaştı.
<laughs> Kanka ortalama bu yani Human Fall Flat videolarını iki üç ay önce çektik. Ya bir zahmet şey yapayım.
Vallahi ben dayanamayacağım daha fazla. Kafandan tutarım kardeşim.
Tut kafamdan kardeşim.
Salla. Allah belanı vermesin senin. <laughs> Oğlum niye tuttun beni?
<laughs> Oğlum senin yüzünden işte sallanamıyoruz ikimiz. Bir sal beni ya.
Hayır önce bende sıra bende çekil. Bizim yerime.
Ya bir bırak.
Ya sen burayı atla de.
Lan nasıl atlayayım, bir sallanamadım daha.
Ne arkadaş ben bir kere de geçiyorum. Madem geçemiyorsun niye engelliyorsun beni ya?
Ya bir, bir bırak ses.
Hıyarto. Zombik misin hıyar mısın anlamadım ya.
Bak işte ya.
Özür dilerim. Hıyar demeyecektim.
Kare adam.
Salatalık diyeceğim. Nasıl?
Adam olduğum belli mi değil mi belli de değil de.
Ha? Salatalık daha iyi mi?
Ya bir kes. Turşu.
Ha?
Turşu.
Treksin sen ya.
Bak işte ya.
Ne demek kanka trek? Trek.
Eee kekolara de geliyor genelde. Ben geçtim.
Ha, hangi Al checkpoint hadi. Adamsın.
<laughs> Aşağı düştün değil mi sen direkt?
Adam oldun.
Aa düşmemiş.
Hayır. Oğlum ben asla aşağı düşmem. Ben her zaman parkurları geçerekten gelirim. Bir şey söyleyeceğim.
Aha.
Burası son mu? Bitirdik mi lan parkuru?
Bir dakika.
Allah Allah. Bitti mi cidden?
Buraya koyacağız.
Eller var. Öpücük muhabbeti yok galiba.
<laughs> Bak kanka adam açmış ıı yapıyor.
Değil mi?
<laughs>
Kapılarını açmış. Allah Allah.
Bu da bu da
Vay. Bir dakika.
çalış.
Kanka. Sağda gösteriyor ama şifre mi var burada?
Bura çalışmıyor.
Orası çalışmıyor. Aha çalıştı orası. Aha.
Buranın çalışması lazım, çalışmıyor bura.
Getir bir dakika. Sol en sol. Lan yanlış diziyorsun ya. Yanlış diziyorsun. Böyle mi olur? Bak şöyle diyeceğiz.
Lan ne yapıyorsun?
Elleme elleme. Sen bilmiyorsun. İlk şu. Bak elleme. İkincisi şu. Bırak bana.
Kafan mı güzel biraderim? Adam burada sağ gösteriyor, sağ sola koyuyor. Sağ solunu bilmiyor musun sen?
Bir dakika dur bak. Yıldızın oldu.
Ya
Tamam.
Ha, tamam sen yap o zaman. <laughs>
Fesubhanallah.
Tamam kardeşim benim yap ya. Özür dilerim pardon kanka. Ben şu şeyleri görüyorum, işaretleri göremedim. Bak burada şifre varmış. Kare burası kare kısım. Doğru koydun onu. Diğeri buraya koy.
Ya ben doğru koyduğumu biliyorum da diğeri şura çalışmıyor. Bak en baştaki yerler çalışmıyor.
Şu ikisi değil mi? Orası değil kanka. Orayı bırak. Şu ve buraya koyacaksın. Şuraya koyacaksın. Getir.
Bir tane daha tahta lazım bize.
Ee, evet. Sıkıntı büyük babacığım. Evet.
Sıkıntı büyük müyük değil, bir çekil.
Şuraya bir tane daha tahta daha. Ha kendini koyacaksın. Vay uyanık vay.
Yok şura çalışmıyor ya bunlar.
Tosbağa.
Bunu da alıp en başa koyacağız.
En başa mı koyacaksın? Dur bakayım nasıl çalışmıyor lan? Allah Allah. Ha oldu.
Bak. Nasıl oldu?
Bir tane eksik. Bir tane eksik.
Bak buradan hiçbiri çalışmıyor birader.
Bir dakika dur bakayım.
Allah Allah.
Ama biz basınca zaten çalışmıyor. Tahta koymamız lazım. Gel bir bakalım sağa sola. Gel gel.
Aa buldum buldum. Tahta burada.
Oh, aa burada arkadaymış. Vay uyanıklar var.
<laughs>
Süper. Hadi bakayım.
Şimdi bakalım onu bir koyalım oraya. Kanka ama orası kutuyla da çalışmıyor ki.
Bir getir bakalım, bir deneyelim şansımızı. Ben de bir...
Bura mıydı?
Ah oldu lan. Ses geldi. Koy onu. Neresiydi? Bak kutuyla çalışıyormuş. Hayır kanka ya.
E şimdi de yerler değişti.
Sağdakini yapacaksın bu sefer. Yerlere bak. Hmm. Evet güzel.
Ama ayıp oyun be.
Kanka şimdi şu yuvarlaktan baş... Ha, tamam başla koy. Hadi bakalım.
Ya tamam ben biliyorum, sen kendi beyninizi yorma ya.
Hadi. Tamam kankacığım hadi senin o be- beynine güveniyorum canım benim.
<laughs>
Başka da yok değil mi? İkinci bir şey daha istemez. Ben bakayım sağa sola yeni bir şey istese. Onu bu şifreyi çözüp hemen şu adamı dudağından girip. Bak göz yandı kanka, bak göze bak. İki tane göz yandı. Gördün mü?
Ulan bir dakika.
Ne oldu?
Lan oğlum buranın şekli değişikmiş.
E sağdakine bakacaksın dedik ya.
Bir dakika.
Şu yuvarlağa, yuvarlağa pay biç. Yuvarlaktan
Üçgende en başta ve en sonda var. Üçgenlerde üç. Kanki ben üçgen üçgen ortada duruyor tam sınırda.
üç. Tamam bir dakika. Üçgende ne var?
Ha bir dakika, tamam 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 tamam.
Başlarda abi bak. Biri, ha, getir şuraya.
Tamam doğru doğru, bura doğru.
Burası doğru değil. Üçgende burası. Bak bu üçgende buraya koyacaksın.
Ne yap?
Tamam mı?
Ha aynen, pardon pardon.
Elleme elleme burada. Şu anda e,
Yuvarlak da burada.
evet yuvarlak da orada abi.
Lan şunu şöyle koy. Heh.
Evet.
Yuvarlağın önünde bir boşluk, şunu bir sola ay. Şunu bir sola al.
Al kanka onu. Çek. Evet düzelt. Harika. Sonra
E.
bir tane eksik kanka. Bir dakika bir tane yanlış yanlış.
Dur hayır eksik değil, bir dakika. Yuvarlaktan bakıyorum böyle. Ha tamam, şunu da şuraya çekeceğiz.
Heh, aynen şu en sondaki. Çek babacım.
Çekeceğiz bu tarafa.
Şifreleri bu tarafıya doğru. Aha gözler yandı.
Aa kapı açılıyor.
Gözler,
Lan koş koş, kapı açıldı.
gözler kalbin aynasıdır. Hadi bakalım yapıştır şifreyi çözdük.
Ulan şelale var.
Allah Allah bir gidelim bakalım ne varmış ya merak ettim. Şırıl şırıl. Aha,
Oy.
Oha, oyuna ses yapmışlar.
Ana. Oğlum parkura bak. Abo kankacığım neyse tamam. Ne yapalım biliyor musun? Şimdi burada biraz dinlenelim sonra devam edelim.
Tamam kanki, şu ben ağacın altına geçiyorum, yatıyorum.
Hadi. Ben de, ben de yatayım hadi kankacığım. Oğlum çok gitme hadi iyi geceler canım. Hadi bay bay.
Hadi geceler, bay bay.